Herkesin, her şeyin bir hikayesi var. İnsanların, doğanın, hatta eşyaların bile. Okuyan Balık sitemizi hikayelerle inşa ettik. Çocukların keyifle okuyup dinleyeceği birbirinden güzel kitaplarla dolu yepyeni bir kütüphanemiz var. Bu zengin kütüphane okuyanbalik.gov.tr adresinde sizleri bekliyor. Ziyaretiniz esnasında dijital kütüphanemizin kapılarını size arkadaşımız çok meraklı açıyor ve rafları arasındaki gezintinize keyifle eşlik ediyor. Adı üzerinde çok meraklı. Siz de hikayeleri büyük bir merakla okuyup dinleyecek ve çok meraklıya hak vereceksiniz. Yolculuğa başlamak için beğendiğin kitabın üzerine tıklaman yeterli. Beğendiysen arkadaşınla paylaşabilirsin. Bana sen anlat diyorsan kitabını seçip dinle butonuna basman yeterli.
Çok meraklı. İşte benim bir günüm.
Hikayeyi balığın sesinden dinle.
Benim ismim çok meraklı. Merhaba, merhaba, merhaba. Aslında doğduğumda annem ve babam bana bir isim vermişler.
Şimdi sizin de tıpkı çok meraklı gibi aklınızda bir soru var. Neden mi okuyan balık? Çünkü her çocuk okumanın ve öğrenmenin sonsuz deryasını keşfetsin diye. Okumak çok meraklı olmaktır. Okumak, eğlenmek, eğlenirken öğrenmektir. Hadi o zaman hep birlikte Okuyan Balık'ta buluşalım. Balık okusun, biz dinleyelim. Biz okuyalım, başkaları dinlesin. Biz okuyalım, dünya değişsin.